Selamünaleyküm arkadaşlar. Fıkhın 7. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda aile hukuku ve miras konularını ele alacağız. Nikah akdinin unsurlarıyla başlıyoruz. Taraflar ve irade beyanı olmak üzere iki tanedir arkadaşlar. Nikah akdinin unsurları, inikat kuruluş şartları ve sıhhat yani geçerlilik şartları olmak üzere de şartlar vardır. Bunlardan inikat kuruluş şartlarına bakıyoruz. Evlenme ehliyeti. Birincisinde ehliyet var. Evlenme ehliyeti nedir? Hanefilere göre tam ehliyet akıl, bali ve ergenlikle elde edilir. Şafilere göre rüşt şarttır. Veli evlendirebilir. Evlenme ehliyeti konusunda inikat kuruluş şartları diyoruz. Ehliyet, burada evlenme ehliyetini gördük. Meclis birliği, evlenen kişilerin, şahitlerin, tarafların aynı mecliste, aynı yerde bulunması. Evlenme engeli olmaması. Evlenme engellerini de işleyeceğiz şimdi. Onu da orada anlatacağım. Evliliğin şartsız olması. Yani belli bir süreye, belli bir menfaate, para için, pul için veya farklı şeyler için bir şartın olmaması inikat kuruluş şartlarındandır. İnikat kuruluş şartları dedik. Ehliyet, meclis birliği, evlenmeye engel bir durumun olmaması, evliliğin şartsız olması. Yani muta nikahı gibi süreli evlilik veya herhangi bir şart konulmayacak inikat şartlarında. Sıhhat geçerlilik şartlarına geçiyoruz. Şahitler, şahitlerin bulunması lazım evliliğin geçerli olabilmesi için. Evlenme engeli olmaması lazım. Aynı şekilde geçerlilik için inikat şartlarında da vardı. Evliliğe engel durumları zaten işleyeceğiz dedik. İkrah olmaması, yani herhangi bir zorlama, baskı olmaması ve evliliğin gizlenmemesi. Yani evliliği aileler arasında veya bireyler arasında, sadece şahitler ve bireyler arasında kalmaması, herkese duyurulması. Zaten nikahın amacı nedir? Evliliği herkese duyurmaktır. Evli olduğunu, aile olduğunu herkesin duyması ve idrak etmesi için nikah yapılır. O yüzden sıhhat ve geçerlilik şartlarında evliliğin gizlenmemesi önemlidir arkadaşlar. Şartlardan bir tanesidir. Evlenme ehliyetini gördük inikat şartlarında. Evliliğe engel durumlar, evlilik engelleri nelerdir? Devamlı engeller 2014 dhbt yılında soru olarak geldi. Kan hısımlığı. Kan hısımlığı nedir? Aile akrabalıktan dolayı. Sıhri hısımlık nedir? Usul ve furu eşleriyle evlenilmez. Eşin usul ve furuğuyla da evlenilmez. Yani nedir? Usul.
Eşinizin annesiyle, ninesiyle evlenemezsiniz. Eşinizin çocuğuyla, torunuyla evlenemezsiniz. Şayet eşiniz sizden önce bir evlilik yaptıysa o evlilikten doğan çocuğu onun furuğu olur. O yüzden siz de evlendiğinizde artık o kadınla evlendiğinizde o kadının çocuğuyla da, annesiyle, ninesiyle de, torunuyla da evlenemezsiniz. Usul ve furuğdan kasıt budur. Süt ısımlığı, süt kardeşliği. Bunun da bazı şartları var. Ancak sadece süt ısımlığı olduğunu, devamlı engel olduğunu bilmemiz burada bize yeter. Geçici engeller diyoruz. Başkasının eşi olması durumunda kadın iddet süresini bitirmeden onunla evlenilmez. Geçicidir. İddet süresi belli bir süredir. O yüzden o süre bitince tekrar evlenilebilir. Bu yüzden geçicidir. Ancak bunlar geçici değildir. Sizin akrabalarınız süreklidir. Eşinizle olan akrabalarınız süreklidir. Eşinle boşansan bile o akrabalık bağları devam etmiş sayılır. Süt ısımlığı da aynı şekilde. Bunlar devamlıdır. Herhangi bir şekilde sonlandırılamaz. Ancak geçici engeller sonlandırılabilir. Başkasının eşidir. Boşandıktan sonra iddet süresini bekler. Ondan sonra evlenebilir. İki akraba ile evlenilemez. Yani iki akraba ile iki kız kardeşle aynı anda evlenemezsiniz. İki kız kardeşle aynı anda evlenilmez. Üç kere boşanma. Üç kere boşandıktan sonra dördüncü evlenme gerçekleşebilmesi için başka biriyle evlilik yapılması lazım. Onun başka biriyle şartsız bir evlilik yapması, o evlendiği kişinin ölmesi, daha sonra iddetini beklemesi, daha sonra da onunla evlenilmesi. Tekrar dördüncü kez evlenmede bu vardır. Geçici bir engeldir, ortadan kalkabilir. Din farkı. Din farkı da geçici engeldir. Kişiye sonradan Müslüman olabilir. O yüzden de sonradan Müslüman olduğu için evlenebilirsiniz. Din farkı bu şekildedir. Erkekler ehli kitap kadınlarla evlenebilir. Fakat kadınlar ehli kitap erkeklerle evlenemez. Bunun sebebi de arkadaşlar nesil babadan geldiği için, o yüzden çocuk da Hristiyanlaşabilir endişesiyle bu yasaklanmıştır. Ancak kişi dinini değiştirirse, Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçerse böyle bir durum geçici engel sayılır. O zaman evlenilebilir. Erkeklerde böyle bir şart yoktur. Kadınlarla erkekler bu konuda farklı diyoruz. Şimdi mehire geçiyoruz. Mehir daha önce dhbt 2016 yılında soru olarak geldi. Nikah anında belirlenmiş olup olmamasına göre iki kısma ayrılır mehir. Mehri müsamma nikah anında belirlenmiş. Mehri misil de nikah anında belirlenmemiş. Ödeme durumuna göre tekrar ikiye ayrılır. Muaccel ve müeccel. Muaccel acelesi var, peşin ödenen mehir. Muaccel acelesi var, peşin ödenen. Müeccel ecele kadar yolu var, peşin ödenmemiş, sonraya bırakılmış. Bunun da ecele kadar yolu var. Mehir iki kısımdan oluşur. Nelerdir bunlar? Nikahında belirlenmiş olup olmamasına bakarak, peşin ödenip ödenmemesine bakarak ikiye ayrılır. Bunlar da kendi içinde ikiye ayrılır. 2016 dhbt sınavında bunları şıklara vermiş. Hepsini şıklara vermiş. Aşağıdakilerden hangisi mehir çeşitlerinden biri değildir gibi bir soru gelmiş. O yüzden bunları biliyoruz. DİKAB'ta da ihalede de karşımıza çıkabilir. Boşanma dedik. Şimdi evlenmeyi bitirdik. Evlendik. Artık sıra boşanmaya geldi. Boşanmada ne var? Fesih, evlilik birliğinin akit anında veya sonradan gelişen durumla bozulmasıdır. Fesih, feshedilmesi, sözleşmenin feshedilmesi gibi bunu düşünebiliriz. Talak boşanmadır. Boşanmanın genel adıdır. Talak diyoruz. Üç şekilde gerçekleşir. Tek taraflı eşin boşamasıyla, çift taraflı karşılıklı rıza ile boşanma veya mahkeme kararıyla boşanma. Talak üç çeşittir dedik. Mahkeme kararı, çift taraflı iki kişinin rızasıyla boşanmayı kabul etmeleri veya sadece eşin boşaması. Tek taraflı olarak ele alınır. Sarih ve kinayeli olmak üzere iki kısma ayrılır. Sarih, açıkça anlaşılacak şekilde ben seni boşadım demek sarihtir. Fakat kinayeliye gelince babanın evine git veya çek git gibi kullanılan sözler kinayelidir. Burada niyete bakılır. Bir kinaye var mı? Gerçekten bunu mu söyledi yoksa gerçekten babasının evine gitmesini, onları görmesini, ziyaret etmesini mi istiyor? O yüzden burada niyete bakılır diyoruz. Boşanma iki şekilde sarih ve kinayelidir. Boşanmalar, talaklar aynı şekilde arkadaşlar dönülebilirliğine göre, sünnete uygunluğuna göre iki kısma ayrılır. Rici talak nedir? Yeni nikah olmadan eşler tekrar birbirine dönebilir. Ancak bayinde yeni nikah olmadan dönülemez. Dönülebilirliğine göre rici ve bayin dedik. Bayinde nedir? Nikah olmadan dönülemez. Rici'de nedir? Nikah olmadan tekrar dönülebilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Sünnete uygunluğuna göre ise sünni, Hazreti Peygamber'in sünnetine uygun. Bidi sünnete aykırı olmak üzere de bu da iki kısma ayrılır. Boşanma, talak konusunda sarih, kinayeli söylenme biçimine göre dedik. Dönülebilirliğine göre ise rici ve bayin, sünnete uygun olup olmadığına göre sünni ve bidi. Aile hukuku bu şekilde. Evlenme, nikah, boşanma, diğer kavramları da ikinci sayfada anlatacağız. İkinci sayfaya geçiyoruz. Kavramlar dedik. Tefrik, mahkeme kararıyla boşama, boşanma çeşitleri talak 3 çeşitli. Az önce anlattık. Tefrik de mahkeme kararıyla boşanmayı kapsıyor. Muhalaa hul, karşılıklı rıza ile kadın erkek anlaşarak boşanır. Burada erkek şunu isteyebilir. Mehri isteyebilir veya nafakadan vazgeçmesi için bir anlaşma yapabilirler. Burada artık kişilerin rızasına bakar.
Kişiler burada ne istiyorsa, ne üzerine anlaştılarsa buna göre muhalaa hul, karşılıklı olarak bu anlaşma, nikah akdi feshedilir ve boşanma gerçekleşir, talak gerçekleşir diyoruz. Lian nedir? Eşine zina istadında bulunma. Çok kötü bir şey, Allah kimsenin başına vermesin. İla diyoruz, 4 ay veya daha fazla eşine yaklaşmama için yemin etme. Kavramlar önemlidir. Sınavda genel olarak kavramlardan soru geliyor. O yüzden bunlara dikkat edersek, soru kaçırmazsak bizim için iyi olur. Çok detaylı aslında ama bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir sorunun bile değeri var. Bir soru bile kaçıramayız. O yüzden bunları bileceğiz. Zaten çok fazla bir kavram yok. Buradakileri bileceğiz. Bir de birinci sayfadakileri bilirsek aile hukukunu tamamen biliriz. Geçiyoruz iddete. İddet demiştik. Geçici engellerde kadının başka biriyle evli olması veya iddet beklemesi dedik. Geçici engellerdeki o iddet bu iddet. Şimdi ölüm iddeti var veya boşanma fesih iddeti var. Bunlar nelerdir? Ölüm iddeti. Kadının kocası ölürse o kadın ölüm iddeti bekler. Eğer hamile ise çocuğun doğumuyla beraber bu iddet süresi biter. Çocuğun doğumuyla beraber bu iddet süresi biter. Eğer hamile değilse, bu soru İHale 2020'de çıktı. Hamile değilse 4 ay 10 gün iddet süresi bekler. Hamile değilse ölüm iddetinde arkadaşlar boşanma veya fesih iddetiyle ölüm iddetini karıştırmıyoruz. İddet süresi dedik. Hamile ise doğumla biter. Aynı şekilde boşanmada da öyle. Hamile ise zaten doğumla beraber iddet bitiyor. Ölüm iddeti de olsa boşanma iddeti de olsa fark etmez. Ancak ölüm iddetinde hamile değilse 4 ay 10 gün, boşanma iddetinde hamile değilse 3 hayız süresi. Buradaki hayız süresi Hanefi ve Hanbelilere göre buradaki 3 hayız süresini temsil eder. Yani 3 kere hayızlı olması durumunda 3.'ünün sonunda iddet biter. Ancak Şafii ve Malikiler burada temizliği esas alır. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Kadın ve erkek boşandı. Belli bir süre geçti. Kadının hayız durumu başladı. Daha sonra hayız durumu bitti. Belli bir süre geçti. Tekrar hayız durumu başladı. Daha sonra tekrar belli bir süre geçti. Tekrar hayız durumu başladı. Bu şekilde hayız ve temizlik durumları devam ediyor. Şimdi bu düz çizgiler temizlik olan kısımlar. Dik çizgiler ise hayız durumları. Hanefiler neyi kabul ediyor? Hayız durumları. Yani 3 kere bu hayız durumları 3 kere gerçekleşmesi lazım. Ancak Şafii ve Malikiler temizliği esas alıyorlar. Burada da temizlik esas alınır. Yani buradaki süre belirlenirken esaslar bunlardır. Eşiyle boşanma şu şekilde de gerçekleşebilir. Mesela ilk hayız durumu başlamadan önce gerçekleşirse bu sefer bir temizlik daha beklemesi lazım. Hayız durumunda boşandı. 1, 2, 3. Şafilere göre bu. Yaklaşık bir ay olarak kabul edersek 3 ay gibi bir süre Kadının iddet beklemesi gerekiyor. Ancak Hanefilere gelince bu, Hanefiler hayız durumlarını referans aldıkları için birinci hayız durumu kabul edildi, ikinci hayız durumu kabul edildi, üçüncü hayız durumu kabul edildi. O zaman bu 2 ay beklemiş oluyor. Yani 3 ay, 2 ay. Bu süreler farklılaşıyor. O yüzden Hanefi ve Hanbeliler hayız durumlarını, Şafii ve Malikiler temizlik durumlarını esas alıyorlar. Bu şekilde bir fark var. Mirasa geçiyoruz. En önemli konulardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim'de detaylı olarak anlatılmıştır. Çok detaylıdır arkadaşlar miras. Bir babanın, annenin kaç çocuğu var? Bunlardan kaçı kız, kaçı erkek? Ne şekilde miras dağıtılır, ne şekilde bölünür? Detaylı olarak anlatılmış. Bunların detaylarına girmeye kalksak bu işin içinden çıkamayız. Çok detaylı ve çok karmaşık bir sistem var. O yüzden burada sadece soru gelebilecek yerler Ashab-ı Feraiz. Buraya soruları yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Siz şöyle algılayın bunu. İki tane soru geldi buradan. DHBT 2016 yılında, İhale 2020 yılında. İki tane soru geldi Ashab-ı Feraiz'den. Şimdi mirasa başlıyoruz. Miras nedir? Yani feraiz. Muris kimdir? Miras bırakan. Yani ölen kimse muristir artık. O miras bırakır. Terike nedir? Mallar ve haklar. Haklar olarak neye örnek verebiliriz? Mesela bir fabrikanın işletme ruhsatı veya hakkı sizde. Bu hak da miras olarak kalır. O yüzden burada sadece mal olarak düşünmeyin. Hakları da dahil edin. Terike, mal ve haklar. Teçhiz ve tekfin masrafları çıktıktan sonra geriye kalan mal intikal eder. Kimlere intikal eder? Varislere. Varis nedir? Mirası alan, mirasta hak sahibi olanlara varis denir. Teçhiz ve tekfin masrafları nelerdir? Ölenin cenaze masrafları varsa borçları, harçları, her şeyi, kefeni, gömülmesi, adetlere göre cenazeden sonra cemiyetin düzenlenmesi, bu gibi masraflar çıktıktan sonra geriye kalan bütün malı, mülkü, hakkı ne varsa varislere intikal ediyor. Ölen vasiyet bırakabilir ancak vasiyet 3'te 1'i geçemez. Varise vasiyet mümkün değildir arkadaşlar. Hoş karşılanmamıştır. Çünkü onun zaten hakkı var. Diğerlerini o zaman haktan mahrum ediyormuş gibi oluyor. O yüzden varise vasiyet geçmez. Gayrimüslim Müslümana mirasçı olamaz. Mirasçılık 3 şekilde gerçekleşir. Kan ısımlığı yani akrabalık, evlilik, eşlerin evlenmesi, vela azat edilen kölenin efendisine varis olmasıdır arkadaşlar. Haçp diyoruz. Haçp nedir? Hırman ve noksan olmak üzere ikiye ayrılır. Hacb-ı hırman bütünüyle mirastan mahrum olması. Noksansa hissesinin eksilmesi. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Ölen kişi şurada, bunun çocuğu var bir altında. Torunu var bir altında. Babası var ve ninesi var.
Bu ölen kişinin oğlu var ve torunu var. Eğer bunun oğlu varsa torunu mirastan pay almaz. Hacb-ı hırmana uğrar. Bunu bu şekilde anlıyoruz. Hacb-ı hırman bütünüyle mahrum olması. Noksan hissenin eksilmesi. Hissenin eksilmesinde de daha yakın bir akraba sebebiyle diğerlerinin hissesi eksilen noksan, hacb-ı noksana uğrayan kişinin payının azalması, mirastan aldığı miktarın azalması, başka bir akrabanın ortaya girmesiyle, ortaya çıkmasıyla hacb-ı noksana uğrar. Teharüç nedir? Ortak mülkiyette paydaşlardan biri bir bedel karşılığında hakkından feragat ediyor. Yani nedir hocam bu? Mesela bir tarla var, arsa var, bahçe var, miras olarak kalmış. Onun karşılığında biz sana parasını verelim, sen mirastan çık. Senin hakkın ne kadarsa, 10 bin, 20 bin ne kadarsa biz senin hakkını verelim, bu tarla bize kalsın. Bu şekilde karşılıklı anlaşılırsa teharüç olur. O varis mirastan çekilmiş olur. Belli bir bedel karşılığında. Münaseha nedir? Miras paylaşılmadan önce vefat eden kişinin hakkı kendi varislerine geçer. Aynı şu şekilde anlattığımız gibi. Muris, miras bırakan kişi vefat etti. Muris mirası bırakacak. Oğlu var ve torunu var. Ancak vefat etti. Bir ay sonra da oğlu vefat etti. Aslında miras kime düşecekti? Oğluna gelecekti mesela. Ama ne oldu? Oğlu da vefat ettiği için miras direkt oğlunun oğluna, yani torununa intikal etmiş oldu. Kendi varislerine geçmiş oldu arkadaşlar. Teharüç, münaseha dedik. Önemli olan, en önemli olan kısım şudur arkadaşlar. Ashab-ı feraiz, asebe, zevil arham. Bunlar arkadaşlar sırasına göre ilk alanlar kimdir? Ashabül feraiz. İkinci alanlar asabe. Üçüncü alanlar zevil erham. Diğer uzak akrabalar zevil erham. Ashabül feraizde kimler var? Zaten Ashabül feraizden geldi. En önemlisi budur. Diğerlerinin hisselerinin hesaplanması veya akrabalık bağlarına, yakınlıklarına göre asebede veya zevil erhamda olması değişiyor. O yüzden Ashabül feraiz sınavda en çok dikkat edilen, en çok soru potansiyeli olan yerdir. Ashabül feraizde kimler vardır? Karı koca, anne baba, dede nine, kız, oğlun kızı, anne bir kız kardeş, baba bir kız kardeş, anne bir kardeşler. Şurası yanlış olmuş arkadaşlar. Baba bir kız kardeş. Ashabül feraizde olanlar bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar hac-ı hırmana dikkat ediyoruz. Hac-ı hırman, hac-ı noksan. Mirasçılığın sebepleri nedir? Kan ısımlığı, evlilik, vela. Bunlara da dikkat ediyoruz. Miras nasıl taksim edilir? Ashabul feraiz, asebe, zevil erham nelerdir? Bunlara da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Miras genel olarak basittir. Ancak detaya inerseniz çıkamazsınız. Sınavda soru gelebilecek, soru potansiyeli olan yerler buralardır. Daha önceki yıllarda Ashab-ül Feraiz'den dhbt 2016, İHale 2020 yıllarında soru olarak geldi arkadaşlar. Aile hukukunu ve mirası da bu şekilde bitiriyoruz. Soru olarak gelen yerlerde genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Allah çalışmalarınızın karşılığını versin. Allah gönlünüze göre, kalbinize göre versin. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.